Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Enes, sizlerle birlikte çiz bakalım oynuyoruz. Hadi başlayalım. Bu ne şimdi? Bir dakika. Ya. Nasıl yazılıyor ya? Nasıl yazılıyor? Bir dakika, Nvidia. Swim mi? Garip. Hadi. Neyse, gerek kalmadı şu. Hadi. Kral mı? Buldum vallahi. Trash. Tamam. Doğru düzgün yazdım. Evet. Bu arada hakikaten ses çıkıyorsa özür dilerim. Tamam. Kurki mi ya? Sıkıldım be bu Kurki'den. Hadi başlayalım. Dakika, şey nerede ya? Garip, neyse. Dakika, şuradan geri alalım. Mouse da doğru düzgün çalışmıyor ya. Böyle bir tane uçak çizelim. Ondan sonra pilot. Ok görünmüyor ki. Kurki yani. Ne? Nasıl? Ya ne izlesi ya? Nvidia. Hadi. Hadi. Hayır. Lis mi?
Gragas da değil. Ya kim? Bakayım. Doktor Mundo mu? Çok garip. Devam ediyoruz. Hadi. Bakalım. Lucian. Bu kim ya? Jinx mi? Kim bu ya? Miss Fortune. Neyse. Hadi çiz. Çiz. Evet. Nasıl? Ya pireler ya. Zinza. Kimmiş? Sion'un çok güzel. Canon. Bir önceki videoda çizdik zaten. Ama şu ok görünse aynen görünmüyor maalesef. Bu da değil. Bir tane kafa. Şöyle kulak. Böyle şey yapalım. Bir dakika ya. Görünmediği için zor oluyor. Şöyle çapraz çizelim. Tamam. Ha, tamam, bu videoda bu kadar arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça